Türk futbol tarihinin en yüksek bonservis bedeliyle Beşiktaş'a transfer edilen Ertuğrul Sağlam'ın hikayesi, modern futbolun acımasız yüzünü gözler önüne seriyor. Samsunspor'un yıldız golcüsü Ertuğrul Sağlam, bin dokuz yüz doksan dörtte iki milyon dolara Beşiktaş'a transfer oldu. Beşiktaş'taki ilk yıllarında güzel futbol ortaya koyan ve bol miktarda gol bulan Sağlam, zamanla takımın vazgeçilmezleri arasına girdi. Ancak zamanla Ertuğrul'un performansı düşmeye başladı. Önce savunmaya çekildi, ardından yedek kulübesine düştü. Beşiktaş hazırlık kampındayken Samsunsporlu Erman Güracar'ı transfer etmek istedi. Teklif ise şaşırtıcıydı. Ertuğrul bedelsiz olarak Samsunspor'a gönderilecekti. Ertuğrul'un gidişi herkes için şoktu. Ertuğrul, "Bana hiçbir şey söylenmedi, adam yerine konulmadım" diyerek tepkisini dile getirdi. Ali Eren ve Şifo Mehmet, Ertuğrul'un başına gelenler yarın bizim de başımıza gelebilir diye tepki gösteriyordu. Ertuğrul Sağlam, içinde büyük bir buruklukla futbol kariyerini noktalayacağı Samsunspor'a geri döndü.